Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir sütuna sadece hafta içi tarihin girilmesini sağlayacağız. Yine veri doğrulama, data validation arkadaşlar. Bu alanı seçiyorum. Ee, gidiyorum veriye, veri doğrulamaya, data validation arkadaşlar. Yine bir formül yazacağım. Burada özel kısmına gidiyorum. Şimdi formülümüz şu olmalı. Biliyorsunuz biz e, bir tarih varsa bir yerde haftanın günüyle, yani pazar, pazartesi, salı haftanın yedi gününün e, ne karşılık geldiğini haftanın günüyle buluyoruz bir tarihi. Burada normalde pazardan başlıyordu. iki kullanarak pazartesiyi baz alıyoruz. Yani girilen tarih e, pazartesiyi baz alarak beş ve daha aşağısı olacak. Yani bir, iki, üç, dört, beş pazartesi olacak. altı ve yedi cumartesi pazar olacak. Böyle bir kontrol. Bu sağlanıyor ise e, veri doğrulama geçerli olacak. Yoksa hata verecek. Evet, formülümüzü yazıyoruz. Haftanın günü dedik. Buradaki e, temsilen kullanıyoruz seçim alanını. E, tabii ikiyi veriyoruz. Pazartesinden başla. Küçük eşittir beş diyoruz. Evet, formülümüz bu. Böyleyse işte hafta içi olacak falan yazdık. Ondan sonra e, burayı değiştirebiliriz. E, buraya başka bir tekrar işte buraya hafta içi girin, tarih girin diyebiliriz. Ondan sonra e, şey gibi, tooltips gibi çıkacak ayarları yapıyoruz arkadaşlar. E, bu şekilde bakın tarih girin, tarih girin, tarih girin. Hafta sonu tarih girin. Geldim tarih girdim bugünün tarihini. Mesela bir on iki bin yirmi üç gireyim. Hafta sonu olacak dedi. Yine otuzu girsem hafta sonu olacak. Ama atıyorum işte üç on yirmi üç tarihine girebileceğiz arkadaşlar.